Çatışmalar Türkiye-Suriye sınırının hemen yanı başında devam ediyor. Karacaköy'deyiz. Karşımızda Suriye'nin Sıftek köyü var. Orası IŞİD'in elinde. Ee, zaman zaman araçları da gözüküyor. Hemen karşılarında ise Y P G var. İki gündür burada çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Türkiye'nin hemen yanı başına bombalar düşüyor. Türkiye tarafında ise köylüler endişeyle çatışmaları takip ediyor. IŞİD ve Y P G mevzileri karşı karşıya. İşte Y P G'nin mevzileri de hemen önümüzde. Ellerinde doçkalar var. Sıftek köyüne, yani IŞİD'in elindeki köye atış yapıyorlar. Şimdi IŞİD hangi köyde? Karşımızdaki köyde.
IŞİD bu köyde.
Hangi köy, adı ne?
Arada burası Sıftek.
Sıftek.
Evet.
Sıftek köyü.
Evet.
Burası bu köy Susam köyü.
Susan. Bu da Susan. Evet.
Şimdi bu köy kimin elinde?
Şimdi bu köy P Y D'nin elinde. O köyde IŞİD'in elinde.
O köy ya arada bir kilometre falan var.
Evet, arada bir kilometre fark var.
Ve çatışıyorlar burada.
Ya çatışıyorlar. Gece gündüz çatışıyorlar.
Peki siz de burada izliyorsunuz.
Biz de burada izliyoruz. Sabah akşam gelip izliyoruz burada.
Akrabalar var mı orada?
Evet, akrabalar hepsi geldi. Şimdi köy boşaltılmış durumda. IŞİD de P Y D çatışıyorlar.
Peki ilerleyebiliyor mu? IŞİD durumu ne?
Valla IŞİD daha orada ilerlemiyor ama P Y D saldırıyor. IŞİD, evet, P Y D de evet, Y P G daha iyi saldırıyor.
Ha, şu anda P Y D mi? Y P G saldırmaya başladı. Orada birilerini görüyorum.